İyi akşamlar arkadaşlar. Evet, dün video çekmedim. Biraz kolektifteki enerjiler değişsin diye, aklınızdaki kişinin enerjisi değişsin, sizin enerjileriniz değişsin diye. Bugün akşam bir bakalım bakalım aklınızdaki kişi ne alemde, sizler ne enerjidesiniz, onun gündeminde ne gibi konu ve durumlar var. Bir bakalım bakalım. Ben kartlarımı daha önceden temizledim ve kodladım. Bütünün hayrına olsun diyorum. En yüksek benliğimle ilahi kaynaktan aldığım en net bilgileri en doğru bir şekilde hiçbir karmaya girmeden sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Ve Bismillah deyip başlıyorum. Evet. Niyet ediyorum sevgili kartlarım. Aklımızdaki kişilerin tam da şu an şu dakika akan enerjide durumları ve ehvali nasıldır desem bize ilahi kaynaktan aldığınız bilgiyi aktarmanıza niyet ediyorum. Bismillah deyip başlıyorum evet arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişi nasılsın? Ne haber, nasılsın desem ne dersin? Hadi bakalım enerjilerini akıt bize bir. Ne durumdasın? Ne enerjilerdesin? Değnek dörtlüsüyle açılış yaptı. Şuraya bir kart daha alacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi merkez konuda tamamen ermiş kartıyla içine çekilmiş diyebilirim. Yani kendini ölçüp tarttığı, iç dünyasında kendisini yargılayıp sorguladığı, biraz daha düşüncelerini, zihnini aydınlattığı bir dönemden geçiyormuş aklınızdaki kişiler. Bu aralar biraz yorgunum diyor, dinlenmeye çekildim ve derin düşünceler içerisindeyim. Bir evlilik niyeti varmış. Bununla alakalı iç dünyamda istişare yapıyorum diyor. Bir imparatoriçem var benim. Bolluklu, bereketli, her şeye sahip, herkes tarafından takdiri şayan, her şeye sahip olan ama benim de bir o kadar haksızlık yapıp onu böyle ufak ufak sevgi kırıntılarıyla, ufak ufak yemleyerek hayatımda tutmaya çalıştığım bir kişiden bahsediyorum diyor şu an güncel enerjisinde. Ve bununla alakalı iklemdeymiş kişi. Yani kişinin güncel enerjisi ve düşünceleri böyleymiş arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, aklımızdaki kişi. Tam da şu an şu dakika. Şu saatte. Evet, saat 9'a 5 var. <laughs> Akşam 9'a 5 var. Şu saatte diyoruz. Bize karşı en net hissettiğin enerjilerin nedir? Tam da şu an şu dakika. Hadi bakalım bir konuş bizimle. Bir dile gel, bir çözül bakalım. Kader çarkıyla açılış yaptık arkadaşlar. Oh. Yanına da ölüm kartını verdi.
Şimdi arkadaşlar deste altına baktığımızda burada kupa onlusunu verdiği için ona göre yorumlayacağım. Kolektifimdeki bazı arkadaşlar bu kişiyle evli olabilir. Evlilik yolunda ilerlemiş arkadaşlar olabilir. Dün açılım yapmadım ama enerjiler yine aynı şekilde akıyor. Enerjiler değişmemiş. Veya evli gibi aynı çatı altında yaşamış olabilirsiniz. Bakın bu kişiyle tamamen kişi diyor ki biz seninle kadersel olarak karşı karşıya geldik. Kadersel olarak bir rastlantı içerisine girdik. Ama ben bu kaderi değerlendiremedim. Kolektifte çoğu kişinin artık bir ayrılık yaşadığı net, bir düzen yıktığı net, bir evlenme, boşanma, evlilikten pardon boşanmaya giden durumlar net. Bunu diyor ben yaptım. Biraz diyor flörtöz takılmam, her çiçekten bir bal alayım düşüncelerim. Aptalca hareketlerim, burada çünkü Joker kartını da verdi. Aptalca hareketlerim. Önüm arkama düşünmeden tutarsızca yaptığım durumlardan dolayı diyor tamamen bir fikir ayrılığına, bir çatışma içerisine girdik seninle diyor. Yani keskin bir çatışma içerisine girdik. Burada zaten ölüm kartı akrep kartının kartıdır. Aynı zamanda hani Plüto gezegeninin de etkisini verir. Plüto gezegeni de geldiği yerde bir haksızlık, adaletsizlik varsa hiç acımadan yıkar, döker geçer yani. Ondan dolayı diyor bir bitiş yaşadık. Kartları şöyle yapayım arkadaşlar da net görün. Yani size karşı olan bu akşamki enerjileri bu durumdaymış. Bir de Katina'dan alalım arkadaşlar. Peki aklımızdaki kişi bize karşı duyguları nedir? Tam da şu an şu dakika bize karşı şu an hissettiğin duyguların nedir? Ne duygular içerisindesin? Bize şu an ne söylemek istersin? Tam da kendini anlattı esasında arkadaşlar. Çok da güzel geldi. Esasında diyor sen benim şansımdın, bereketimdin. Sen diyor çok bana karşı iyi niyetliydin diyor. Hiçbir zaman Katina'nın da deste altını göstereyim şöyle. Sen hiçbir zaman bana karşı diyor kötü niyetle yaklaşmadın, art niyetle yaklaşmadın. Aynı zamanda diyor hem bolluğum, bereketimdin, hayatımdaki şansımdın. Sizi kişi zaten bir şans olarak görmüş. Gel gelelim, bakın burada çoğu kişi nişanlı olabilir, dediğim gibi evli olabilir, evlilikten dönmüş, nişandan dönmüş, evlilik yolunda ilerleyen kişiler olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ben diyor sana karşı bağlı olamadım diyor ya. Burada böyle yani aptallık ettim, toyluk ettim, flörtöz yanım, işte ona buna herkese elimde bir kupayla gittim. Onu da değerlendireyim, bunu da değerlendireyim, bir de şunun tadına bakayım, bir de bunun balına bakayım derken mıçı yedim oturdum diyor arkadaşlar. Yani siz anladınız, burada konuşamıyorum. Biraz kişi öyle olmuş. Sonra benim diyor bu tutarsızca tavırlarım, bu flörtöz yapım, işte herkese diyor mavi boncuk dağıtmalarım gün yüzüne çıkıp sen bunu anladıktan sonra diyor aramızda çetin bir mücadele içerisine girdik. Sen bana, ben sana tartışmalar, kavgalar, yaralayıcı sözler, kestirip atmalar, pardon, çok pardon, Stark. <laughs> Stark ne? <laughs> Bunu sen mi konuşturuyorsun bana? Bıçak sırtına geldik diyor. Yani tamamen her şey bıçak sırtına geldi diyor. Esasında sana bir çözümle, bir anahtarla gelmek istiyorum diyor. Ama bunu nasıl yapacağımı bilemiyorum. Çünkü gerçekten çok birbirimize kırıcı kelimeler ve sözler sarf ettik. Artık tamamen her şeyin yıkıldığını da düşünüyorum diyor. Yapsam mı yapmasam mı arasında gidip geliyorum. Kişi şu an kendini bir boşlukta, bir hiçlikte hissediyor. Enerjisi sıfır, yerlerde sürünüyor diyebilirim arkadaşlar. İlahi adalet burada kader çarkının da altına geldi. Yani eden bulur arkadaşlar. Gerçekten eden bulur. İlahi adalet bazen çok erken işler, bazen çok geç işler ama öyle de böyle de işler. Kim kime haksızlık yaptıysa ve ne şekilde yaptıysa o şekilde sınanır arkadaşlar. İçiniz rahat tutun. Evet. Hadi konuş bakalım. Bize başka neler söylemek istersin? İyi olmadığını gördük. Hiçlik boşluk içinde olduğunu gördük. Aptallık yaptığını kabul ettiğini gördük. Elinde bir mavi boncuk herkese dağıttığını da gördük. Evet. Aa, burada da deste altı bakın İmparatoriçe geldi arkadaşlar. Şöyle alayım. Şimdi burada kişi gerçekten size somut bir adımla gelmek istiyor. Sen diyor benim kaderimsin, kaderimdeydin. Sen benim bolluğumdun.
Geleceğimi vaat eden önemli bir kişiydin diyor. Ama gel gelelim ben bunu değerlendiremedim diyor. Sizi toprak dokuzlusuyla da aynı zamanda çok özgür, seksapalitesi yüksek, özgüveni yerinde, kimseye minnet etmeyen, hani çok zengin de olmayabilirsiniz arkadaşlar ama kimseye de minnet etmezsiniz. Görüntünüz yeter, oturup kalkmanız yeter, konuşmanız yeter. Kaliteli insanlarsınız. Bize biraz da burada bundan bahsediyor. Yani senin de diyor özgürlükçü yanın var. Kimseye minnet etmeyişin, bel bağlamayışın, ben bana yeterim deyişin diyor. Kişi gerçekten size karşı bir gelmek istiyor. Yani düşüncelerinde bu var. Duygularında da zaten burada anahtar kartıyla geldi. Hani bir çözüm bulup geleceğini söylemişti. Şimdi toprak beşlisi tamamen bu kişiyi sizler terk etmiş misiniz? Evet, terk etmişsiniz. Halen daha bunu hazmedemiyorum diyor. Yani ama paşam sen bu kadar naneleri ye ye ondan sonra da sen beni terk ettin de ben hazmedemiyorum de. Böyle bir dünya yok. Doğru duranı kimse terk etmez. Bunu ben hazmedemiyorum diyor. Ateş ikilisi geldi arkadaşlar. Halen ikilemde bakın. Gideyim mi? Gitmeyeyim mi? Bir çözümle ona ulaşayım mı? Ulaşmayayım mı? Olduğum yerde durayım mı? Durmayayım mı? Hep bir düşünce, bir düşünce, bir düşünce. Hareket edeyim mi, etmeyeyim mi? Yani gerçekten bugünkü açılımı da aklımızdaki kişilere yapacağım. Ondan sonra yeni kişilere açılım yapacağım arkadaşlar. <laughs> Bu kişiden bir cacık olmaz. Siz zaten bir imparatoriçeyle geldiniz deste altında. Ona hiçbir şekilde maddi manevi ihtiyacınız yok. Tam tersi onun size ihtiyacı var. Maddi anlamda olmasa bile manevi anlamda ihtiyacı var. Şu an şurada bize ne dedi? Kendimi boşluk, hiçlik içinde hissediyorum. Belki sizi tercih edip gittiği yerlerde sizden bulduğu sevgiyi bulamadı. İlgiyi bulamadı. Sadakati bulamadı. Duyguyu bulamadı. Yani sevgi dilençisi gibi. Tamam mı? Orada burada gezinen cinsten birisi bu. Beni gene sinirlendirdin. Cidden aklımızdaki kişi beni yine sinirlendirdin. Of. Bize bir eylemin bir adımın olacak mı net bir şekilde? Bana bunu söyler misin? Kolektifime net bir adımın olacak mı? Evet, büyücü kartıyla bir, yani büyücü kartı Merkür gezegeninin kartıdır aynı zamanda da bize iletişimden bahseder. Diyor ki ben biraz zamanı bıraktım. Beklediğim bir takım durumlar var. Onları halledeyim diyor. Ben seninle iletişime geçmeyi düşünüyorum. Bak halen düşünüyor. Eylem, eylem soruyoruz. Halen düşünüyorum diyor.
Ha şunu da söyleyeyim diyor. Gözüm hep senin üstünde, stokluyorum oradan buradan. Stoklayabileceğim yerlerden, seni görebileceğim yerlerden sürekli seninle alakalı zihin çalıştırıyorum. İnanılmaz derecede kıskançlık enerjisi içerisindeyim. Bunu kendime yediremediğim için iç dünyama çekildim diyor. Evet bakın tılsım ası, toprak ası ikisi de aynı kartlardır arkadaşlar. Sana somut bir adımla geleceğim diyor. Geleceksin de arkadaşım. Zamana bıraktım. Bu zaman ne zaman yani? Bu zaman ne zaman? Bana ondan haber ver. Bakın gene ikilem kartı çıktı. Ve değnek kralının üstüne. Değnek kralını biliyorsunuzdur artık arkadaşlar. Çok fazla tarot izlediğiniz için anlamlarını 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuzdur. Biraz narsist, kendini beğenmiş, hep ben diyen, ilişkiyi ben yönetirim, ben bastırırım, ben gelirim, ben giderim, istediğim zaman ararım, istediğim zaman telefonuna cevap vermem diyen, biraz da libidosu yüksek bir eril enerjiden bahseder bize. Şimdi burada diyor ikilemdeyim diyor. Egomu acaba ayakları altına alıp gitsem mi, gitmesem mi? Gelme arkadaşım sen ya, böyle geleceksen zaten gelme. Şimdi bak diyor benim şöyle bir sıkıntım var, bundan dolayı gelemiyorum. Ben çok nasıl desem örf ve adetlerime düşkün biriymiş gibi gözüksem de öyle değilim. Perde arkasında çevirdiğim işler var. Hani sana gelsem de bir aziz gibi net bir şekilde kendimi bilir bir şekilde gelemeyeceğimi bildiğim için bundan dolayı diyor ikilem yaşıyorum. Bundan dolayı diyor elim kolum bağlı. Bunu bir şifalandırırsam seninle bir haberleşeceğim diyor. Ulak kartı geldi arkadaşlar. Yani kendini bir şifalandırırsa sizinle bir haberleşme içerisine girecekmiş kişi. Ölme eşeğim ölme de yaz gelsin yonca biçelim. Sen geleyim diyene kadar benim kolektifim de yeni yeni birilerini bulduğu zaman geldiğinde artık avucunu mu yalar gidersin, başka bir şey mi yaparsın, orasını bilemiyorum. Evet, şu an karşımızda olsan bize ne söylerdin? Konuşma kartlarından da 3 tane alalım arkadaşlar. Şu an karşımızda olsan bize ne söylerdin? Kolektifime ne söylerdin? Bir konuş bakalım. Bir gün bütün parçalar birleşecek ve yaşadığımız her şeyin nedenini anlayacaksın diyor. Yani bize burada şundan bahsediyor. Senin bilmediğin bir takım konular var. Bunlar gün yüzüne çıktığında veya gelip sana anlattığımda neyin neden olduğunu anlayacaksın diyor. Daha önce tanıştığımızı ve sonraki yaşamda ve ondan sonraki her yaşamda sana geri dönüş yolunu bulacağımı bil diyor. Kişi, çok affedersiniz, özür <laughs> diliyorum arkadaşlar. Ben giderim diyor, kapı kapı köpek gibi dolaşırım ama ben de biliyorum bunu diyor. Benim önüm sonum sensin, yine senin kapına geleceğim. Paşam sen geleceksin de biz seni kabul edecek miyiz acaba? Şimdi bir de bu boyutu var. Bir de bizim açımızdan bak yani, biz seni kabul edecek miyiz acaba?
Yani 40 bedene değen kişiyi, tövbe estağfurullah. Canım ruhlarımız gözlerimizden çok daha önce tanıştı diyor. Bizim ruhlarımız biz karşı karşıya gelmeden önce de birbirini tanıyordu diyor. Ruhun beni tanıdığı için mi böyle yapıyorsun? Ha, bize bundan bir bahseder misin acaba ya? Son kart alacağım arkadaş. Arkadaşlar gözüme takıldı ve okumak istedim. Fark ettim ki kimseye asla bu kadar gerçek bir bağım olmayacak. Çünkü sen daha önce tanıdığım herkesten çok farklısın. Hele şükür, hele şükür bunu anlamış arkadaşlar, hele şükür. Tabii farklı oluruz arkadaşlar, sadakatliyiz. Duygularımızı gerçekten gösterdik, onun gibi maske takmadık değil mi? Gerçekten sevdik safani bir şekilde değil mi? Çıkarsız sevdik. Onun hayatındaki diğer kadınlar gibi para peşinde, maddiyat peşinde veya çıkar peşinde koşmadık. Bizim sevgimiz safaniydi. Bunu anlamışsın arkadaşım. Tamam. Seni senin gibilere iade ediyoruz. Arkadaşlar bugün bu açılımı yaptım aklımızdaki kişilere ama yarın gerçekten aklımızdaki kişilere açılım yapmayacağım. Tamamen hayatımıza yeni gelecek enerjilere bakacağım. Her ne olacaksa bütünün de hayrına olsun aynı zamanda. Sizlerin hayrına olsun. Aklımızdaki kişi de ilahi adaletten en kısa zamanda niyet ediyorum ki yaptığı bütün haksızlıkların bedelini ağır bir şekilde ödesin. Beni dinlediğiniz, beğeni ve yorum yaptığınız için ayrıca hepinize tek tek teşekkür ederim. Gerçekten beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Ne kadar beğeni yapar ve yorum yaparsak daha fazla kişilere ulaşabiliriz. 500 kişiyi tamamladıktan sonra arkadaşlar ilk canlı yayında ücretsiz soru cevap yapacağım. Sizler soru hakkını kullanacaksınız. Ben de size cevap hakkını vereceğim. Ay bugün ne oluyor böyle bir dilim tutuluyor. <laughs> Çok fazla konuştum, o yüzden olabilir. Bir de ricam olacak arkadaşlar sizden. Gün içi çok arayan oluyor danışmanlık almak için ama müsait olamıyorum. Lütfen WhatsApp'tan yazarsanız ben müsait olduğum ilk dakikada emin olun gerisi de dönüş sağlayacağım. WhatsApp üzerinden irtibata geçerseniz ki sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum ve Allah'a emanet ediyorum.